Arkadaşlar hoş geldiniz. Disney kanalının sevimli, şımarık, haylaz köpekleri ve kedileri işte tam da burada. Ve de bunun kitaplarını öykü kitabı halinde biz de bulduk. Sizlerle de paylaşmak istedik. Bizleri tercih edip izlediğiniz için çok teşekkürler. Ara ara yapacak olduğumuz çekilişlere katılmayı unutmayın. Arka bahçede yürüyüş yapmak için ideal bir gündü. Bakalım daha hızlı gidebilecek miyiz diyen Bingo bir düğmeye bastı. Vın, koşu bandı hızlandı. Bu çok eğlenceli dedi Roli. Bu kesinlikle korkunç diye haykırdı bir ses. Sesin sahibi kız kardeşleri Hissy'ydi. Bingo koşu bandını durdurdu. Bir sorun mu var diye sordu. Her şey sorun. Çok erken uyandım ve tekrar uyuyak, uykuya dalamadım. Tırmalama tahtamla oyalanırken tırnaklarımdan biri kırıldı ve sonra da bu oldu. Hissy en sevdiği oyuncağını köpekçiklerin önüne koydu. Tavşancık artık koşmuyor. Hissy'nin tek yapmak istediği en sevdiği köşeye kıvrılıp uyumaktı. Ama koşu bandı ona engel oluyordu. İstersen yine de orada biraz kestirebilirsin dedi Roli ona. Hissy koşu bandının üstüne uzandı ama gerinirken yanlışlıkla aleti çalıştırdı. Hay Allah. Hey dur yavaşla diye haykırdı Hissy koşu bandını durdurmaya çalışırken ama yanlış düğmeye bastı ve alet daha da hızlandı. Koşu bandı Hissy'yi havaya savurdu ve kedicik küt diye bir ses çıkardı. Bahçe hortumunu üstüne kondu. Arf kediciyi çözecek dedi. Arf kahramanca bir sesle. Robot hemen kediciye yardıma koştu. Ama o anda hortum dolandı ona da. Gürültü patırtıyı duyan Bob dışarı çıktı. Görünüşe göre oldukça zor bir sabah geçirmişsin dedi ve Hissy'yi o karışıklığın içerisinden çıkardı. Aa, tavşancık bozuldu mu yoksa? Hissy acıklı bir miyav ile karşılık verdi. Bob Bingo ile Rolly'ye döndü. Ben işteyken kendi ablanıza yardımcı olmaya çalışın. Anlaştık mı? Duydun mu Roli diye sordu Bingo. Bob bizden Hissy ile ilgilenmemizi istedi. Görevlerimiz sırasında hep çok eğleniyoruz. Belki bu kez onu da yanımıza almalıyız diye yanıtladı Roli. Dur biraz, görevimiz var mı? Artık var. Görevimiz Hissy'ye harika bir gün yaşatmak.
Evet, böyle böyle devam ediyor. Çizgi film öykü kitapları ya da film öykü kitapları sanki onları okurken tekrar izliyormuşsunuz gibi. Çünkü izlediğiniz bölümlerde konuştukları kelimelerin aynıları kitaplarda geçiyor. Kağıt basımı çok iyi arkadaşlar. E, kokusu böyle itici bir kokusu yok. Renklendirmesi çok iyi. E, kitabın boyutu da çok çok iyi. Sadece yazıları birazcık e, küçük butonda basılmış gibi ama e, okumayı artık hızlandıran kardeşlerimize çok yardımcı olacaktır. Evet. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bizleri tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizimle kalın.